Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün altı Temmuz Cumartesi Belmont Aqueduct Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dokuz koşulu bir Aqueduct Amerika Belmont yarışları var ve açık yarışlar da birkaç tane var. Yani güzel bir program. Ee, ama e, çıkan safkanlar da olma ihtimali var. Çünkü bayağı yine e, kumcu safkanlar çim pist yarışlarında var. Tabii çimde illa çıkacak anlamına gelmesin. Kumda da çıkanlar oluyor. E, o yüzden yarış saatine yakın bakmanıza e, fayda var. Ama genelde pistler e, açık yarışların olduğu, grup yarışlarının olduğu yerlerde pek değişmiyor. Ama belli de olmuyor. Çok aşırı yağışlar olursa bazen iptale kadar gidiyor. Siz yine dediğim gibi bir kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. Tabii bu programımız yine katıl butonundan üyelik yapan arkadaşımız için e, umarım faydası olur. E, iki tane tek adayı çıktı ikinci altıda. Bir dördüncü koşuda, yani ikinci altıda, yani ilk ayında bir Godolphin ekibine ait bayağı başarısı yüksek bir safkan yer alıyor ama çok ciddi rakipleri var tabii ki. E, ama herhalde William Buick'le Godolphin ekipleri birbirini çok güveniyor. Çünkü koşmuş olduğu gruplara göre kazanmaya çok yakın görüyor. Ben tek olarak önerdim. Ama dediğim gibi e, sizler eğer başka ayaklarda tek e, ayarlarsanız, yani rakip arıyorsanız ona lafım yok. Son ayaktaki de şu anda ekranda görmüş olduğunuz on bir Research Result bir nolu Creative World'la ekürü, iki ekürü var. Chad Brown'un antren ettiği safkanlar da bayağı kaliteli safkanlar. İlk yarışında zaten üçüncülüğü de iyi bir gruptaydı. Irad Ortiz Junior'da bayağı da kazanmaya yakın. Dediğim gibi ekürüsü de çok e, şanslı gözüküyor. E, ilk kez koşuyor ama doksan handikap puan vermişler. Artık neye dayanarak vermişler onu bilmiyorum yok. Ama dediğim gibi iyi bir safkan. E, kazanmaya çok yakın. Ben de ikinci banko adayı olarak e, on bir nolu safkanla bir nolu ekürleri e, önerdim. Yani genellemeye bakarsak yani güzel bir program. Umarım faydası olur. İnşallah dediğim gibi yarın e, pazar e, yurt dışı yarış programı e, eğer uygun görünürsem e, herkese açık olarak sunacağım bir program. Bunu öncelikli olarak belirteyim. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.